Selam dostlar. Sovyet Yolculuğu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Sovyetler Birliği'nde matematiğin nasıl ele alındığını, nasıl geliştirildiğini ve insanlık tarihine ne gibi kalıcı katkılar sunduğunu ele alacağız. Burada anlatılan hikaye yalnızca soyut denklemlerin ya da teorik ispatların hikayesi değildir. Bilimin kolektif emek, kamusal sorumluluk ve toplumsal ilerleme ile nasıl iç içe geçtiğinin hikayesidir. Tüm dünyayı sarsan Ekim Devrimi yalnızca siyasal iktidarı değil, bilginin üretim biçimini de kökten dönüştürdü. Çarlık Rusyası'nda bilim dar bir aristokrat çevrenin ayrıcalığıyken, Sovyetler Birliği'nde bilim, halkın ihtiyaçlarına cevap veren planlı ve kamusal bir faaliyet olarak yeniden örgütlendi. Lenin'in ünlü sözüyle ifade edersek, komünizm, Sovyet gücü artı tüm ülkenin elektriklenmesidir. Bu elektriklendirme politikasının sanayileşmenin, planlamanın ve teknolojik dönüşümün arkasında güçlü bir matematiksel altyapı vardı. Sovyet matematiği mühendislikten fiziğe, ekonomiden uzay çalışmalarına kadar her alanda belirleyici bir rol oynadı. Bu nedenle Sovyetler Birliği'nde matematik hiçbir zaman ayrıcalıklı yerlerde yapılan soyut bir uğraş olarak görülmedi. Aksine matematik toplumsal inşanın temel araçlarından biri olarak kabul edildi. Matematik konusu çok geniş bir evren, Sovyet tarihi de benzer genişlikte olduğu için doğal olarak anlatılacak konu çok. Saatlerce süren bir video hazırlamak yerine Sovyet matematiğine dair bilinmesinde yarar gördüğüm konuları özet olarak sizlere anlatmak istedim. Hazırsanız Sovyet matematik tarihine doğru bir yolculuğa çıkalım. Sovyet matematiğini anlamak için devrim öncesi Rus matematik geleneğine kısaca bakmak gerekir. 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başında Rusya zaten güçlü bir matematik geleneğine sahipti. Çebişev, Lyapunov, Markov gibi bilim insanları olasılık teorisi, mekanik ve analiz alanlarında önemli çalışmalar yapmıştı. Ancak bu bilgi birikimi geniş halk kitlelerine ulaşmıyordu. Ekim devriminden sonra Sovyet iktidarı matematiği üç temel ilke etrafında yeniden örgütledi. Birincisi eğitimin kitleselleştirilmesiydi. İkincisi bilimin devlet eliyle desteklenmesiydi. Üçüncüsü ise araştırmanın toplumsal ihtiyaçlarla ilişkilendirilmesiydi. Öncelik olarak tüm Sovyet coğrafyasında okuma yazma seferberliği ile birlikte matematik eğitimi de tüm yurtta yaygınlaştırıldı. Üniversiteler, politeknik enstitüler ve araştırma akademileri hızla genişletildi. Sovyet Bilimler Akademisi matematiği temel bilimlerin merkezine yerleştirdi. Bu süreçte matematikçiler yalnızca akademisyen değil, aynı zamanda planlamacı, eğitimci ve toplumsal sorumluluk taşıyan bilim insanları olarak görüldü.
Sovyet matematiğinin en dikkat çekici özelliklerinden biri matematik okulları geleneğidir. Bu okullar belirli şehirlerde ve üniversitelerde yoğunlaşan ortak yöntem ve araştırma anlayışına sahip bilimsel topluluklardı. Moskova Matematik Okulu bunların en bilinen örneğidir. Moskova, Sovyet matematiğinin kalbiydi. Analiz, topoloji, fonksiyonel analiz ve diferansiyel denklemler alanlarında dünya çapında çalışmalar yapıldı. Diğer bilinen okullardan biri de Leningrad Matematik Okulu'dur. Leningrad özellikle cebir, sayılar teorisi ve matematiksel mantık alanlarında öne çıktı. Novosibirsk ve Sibirya'da büyük bilim merkezleri vardı. Sovyetler Birliği bilimi merkezileştirmekle yetinmedi. Sibirya gibi uzak bölgelerde de güçlü araştırma merkezleri kurdu. Türkçe akademik şehir anlamına gelen Akademgorodok kenti bunun en somut örneklerinden biridir. Bugün hala Novosibirsk şehrinin Sovetski bölgesinde bulunan bu yerleşim yeri Sibirya'nın eğitim ve bilim merkezi olmuştur. Günümüzde de hala bu yapısını korur. Bu kurumsal yapı sayesinde matematik uzun vadeli planlarla desteklenmiş, bilimsel faaliyetler kolektif üretime dayandırılmış ve bu sayede genç yetenekler erken yaşta keşfedilmiştir. Sovyetler Birliği çok sayıda dünyaca tanınmış matematikçi yetiştirmiştir. Bu isimlerin ortak özelliği çalışmalarını bireysel şöhret için değil, bilimin ilerlemesi ve toplumsal fayda için üretmeleridir. Andrei Kolmogorov, modern olasılık teorisinin kurucusu olarak kabul edilir. Olasılığı soyut ve tutarlı bir aksiyomatik sistem haline getirmiş ve çalışmaları istatistikten kuantum fiziğine kadar birçok alanın temelini oluşturmuştur. Kolmogorov, Sovyet eğitim sisteminde matematik müfredatının şekillenmesinde aktif rol almış bir bilim insanıdır. Ivan Vinogradov, analitik sayılar teorisinde devrim yarattı. Özellikle asal sayılarla ilgili çalışmaları bugün hala geçerliliğini korumaktadır. Sergey Sobolev, fonksiyonel analizde Sobolev uzaylarını geliştirdi. Bu kavramlar günümüzün diferansiyel denklemler teorisinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Lev Pontryagin'in topoloji ve optimal kontrol teorisine yaptığı katkılar, Sovyet uzay ve mühendislik projelerinde doğrudan uygulama alanı buldu. Vladimir Arnold ise dinamik sistemler ve kaos teorisi üzerine çalışmalarıyla matematiğin doğa bilimleriyle ilişkisini derinleştirdi. Sovyetler Birliği'nde matematik diğer bilimlerden asla kopuk düşünülmedi. Fizikte kuantum mekaniği, nükleer fizik ve astrofizik alanlarında matematiksel modeller geliştirildi. Ekonomide merkezi planlama, doğrusal programlama ve optimizasyon yöntemlerine dayanıyordu. Mühendislikte köprülerden uzay araçlarına kadar her alanda matematiksel hesaplama temel rol oynadı. Uzay çalışmalarında yörünge hesapları, kontrol teorisi ve balistik hesaplamalar Sovyet matematikçilerin eseriydi.
Bu durum matematiğin Sovyetler Birliği'nde soyut bir uğraş değil, doğrudan üretici güçlerin gelişimine katkı sunan bir bilim olduğunu gösterir. Sovyet matematik eğitimi elitist bir anlayıştan uzaktı. Matematik olimpiyatları, özel matematik liseleri ve ücretsiz yükseköğrenim sayesinde işçi ve köylü çocukları da bilim dünyasına katılabildi. Matematik zor ve ulaşılmaz değil, öğrenilebilir ve geliştirilebilir bir disiplin olarak sunuldu. Bu yaklaşım Sovyetler Birliği'ni 20. yüzyılın en güçlü matematik üretim merkezlerinden biri haline getirdi. Sovyetler Birliği'nde matematik yalnızca denklemlerden ibaret değildi. Kolektif emeğin, kamusal bilimin ve toplumsal sorumluluğun somut bir ifadesiydi. Bugün modern matematiğin birçok alanında hala Sovyet matematikçilerin kavramlarını, teoremlerini ve yöntemlerini kullanıyoruz. Bu da bize bilimin insanlığın ortak mirası olduğunu ve Sovyetler Birliği'nin bu mirasa matematik alanında silinmez katkılar sunduğunu açıkça göstermektedir. Evet dostlar, Sovyet matematiği bireysel dehaların değil, örgütlü bir toplumun, kamusal bilimin ve ortak geleceğe duyulan inancın ürünüdür. Yalnızca soyut düşüncenin değil, kolektif emeğin, kamusal bilimin ve toplumsal ilerleme inancının bir yansımasıdır. Bugün modern bilimin pek çok alanında hala kullanılan bu matematiksel kavramlar, bu Sovyet kolektif ortak emeğinin izlerini taşımaya devam ediyor. Sovyet matematiği, bilginin insanlığın ortak geleceği için üretilebileceğini somut biçimde gösteren tarihsel bir deneyim olarak hafızalarda yerini koruyor. Bu videoda Sovyetler Birliği'nde matematik konusunu ele aldık. Umarım konu hakkındaki bilgiler sizlere faydalı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Sovyet Yolculuğu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda Sovyetleri ve dünya sosyalist hareketlerini konu alan belgesel tadında pek çok video yayınlıyorum. Diğer belgesel videolarımıza göz atmak isteyen dostlar videonun açıklama kısmından ulaşabilir. Sovyetlere dair az bilinen konularda başka videolar da hazırlıyorum. Neyi merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sovyet tarihinin az bilinen başka yönleriyle yeniden buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, dayanışmayla kalın.